Uçakta Türkiye'den getirdiğimiz şam fıstıkları, fıstık tutkunu olduğunu bildiğimiz Okocha'nın gözlerini parlatıyor adeta.
Mystic from Gaziantep.
Söz dönüp dolaşıp West'in Türkiye'de hangi takımın formasını giymek istediğine geliyor.
Beşiktaş or Fenerbahçe.
No, we have Uche Beşiktaş.
I go to Beşiktaş, so it will be a good rival between me and Amokachi and against Uche.
<laughs> Yeah.
West'in Türkiye'de futbol oynamaya gönlü olduğunu düşünen Okocha ona Türkçe öğretmeye karar veriyor.
How are you? Nasılsın?
<laughs>
<laughs> İyiyim, iyiyim. Yeah.
Like,
En büyük Fenerbahçe. En büyük Fenerbahçe.
what's the meaning of that?
Just say en büyük Fenerbahçe.
F M better Fenerbahçe, yeah?
<laughs>
Yeah. No.
Fenerbahçe, big club. En büyük Fenerbahçe.
Beşiktaş, I go for Beşiktaş and uh,
Beşiktaş çok kötü. <laughs>
Beşiktaş is number one.
Uche yanında oturan Santfo Akpobore'yi Fenerbahçe'ye davet ederken West bir anda olaya müdahale ediyor.
No Fenerbahçe, yeah? Fenerbahçe, no. Beşiktaş. Jojo will take him to Beşiktaş.
No, he knows he will never go.
Fenerbahçe finito.
He will not. He will not go.